Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yine bir sürpriz konsepti var. Bakalım bulacak mısınız? Başlayalım. Abone olmayı unutmayın bu arada, bekliyorum. Like that. Tamam neyse, şarkımı da bir söyleyeyim de içimde kalmasın.
Karamela Sepeti V.
Sepeti.
Gidelim dinozoru bulmaya, ama saklanmış mağaraya. Sakın ondan hiç korkma. Hadi tüm gücünü topla. Karşıma çıktı bir nehir. Buz gibi kocaman bir nehir. Geri dönelim mi? Hayır. Devam edelim mi? Evet. Fış, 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 fış. Gidelim dinozoru bulmaya, ama saklanmış mağaraya. Sakın ondan hiç korkma. Korkma. Hadi tüm gücünü topla. Topla. Karşıma çıktı bir orman. Dikenli çalılık bir orman. Geri dönelim mi? Hayır. Devam edelim mi? Evet. Çatır, çutur, çatır, çutur, çatır, çutur, çatır, çutur. Gidelim dinozoru bulmaya, ama saklanmış mağaraya. Sakın ondan hiç korkma. Korkma. Hadi tüm gücünü topla. Topla. Karşıma çıktı bir köprü. Koptu kopacak halat köprü. Geri dönelim mi? Hayır. Devam edelim mi? Evet. Gırç, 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 gırç. Gidelim dinozoru bulmaya, ama saklanmış mağaraya. Sakın ondan hiç korkma. Korkma. Hadi tüm gücünü topla. Topla. Sonunda geldik mağaraya. Zifiri karanlık mağaraya. Geri dönelim mi? Hayır. Devam edelim mi?
Tık tık şşş, tık tık şşş, tık tık şşş, tık tık şşş. Dinozor! İşte orada. Bize bakıyor. Aa, başını eğdi. Sırtıma binin diyor. Hadi binin ama sıkı tutunun. Aynı yoldan eve dönüyoruz. Kıç, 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 kıç. Çatır, çutur, çatır, çutur, çatır, çutur, çatır, çutur. Fış, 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 fış. Anne, bak yanımda kimi getirdim.